Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Observer, NATO ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye şimdi daha çok ihtiyacı var. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği odaklı yayınlar yapan Brüksel merkezli Observer gazetesinde Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkisine dair bir yazı yayımlandı. Yazıda Avrupa Birliği ile NATO'nun Türkiye'ye eskisinden daha çok ihtiyacı olduğuna dikkat çekildi. Brüksel'in önde gelen gazetelerinden biri olan ve uluslararası konularda günlük raporlar sağlayan Observer'da Türkiye analizi yayınlandı. Makalede şu ifadeler kullanıldı. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki stratejik ilişkinin son birkaç yılda kötüleştiği açık. Ancak Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya ne kadar ihtiyacı varsa, Avrupa Birliği ve NATO'nun da Türkiye'ye ihtiyacı var. Avrupa Birliği'nin Türkiye ile birkaç önemli komşu bölgede çok daha stratejik bir şekilde işbirliği yapmayı düşünmesi gerekiyor. Türkiye, Suriye'de, Batı Balkanlar'da, Karadeniz'de ve Afganistan'da önemli bir rol oynayabilir. 2011'de Suriye'deki çatışmanın başlamasından bu yana Türkiye, Suriye'yle olan uzun sınırı nedeniyle önemli bir rol oynadı. Türkiye, Esed rejiminin bombardımanlarından insanların kaçabileceği ender ülkelerden biriydi. Türkiye, Batı tarafından uçuşa yasak bölge çağrısının reddedilmesinin ardından 2016 yılında Suriye'ye doğrudan askeri müdahaleye başladı. Türkiye, Esed güçlerini ve Rusya'yı bloke etti. Türkiye, ateşkes müzakereleri için İran'da dahil olmak üzere Aralık 2016'dan Astana'da barış görüşmelerine başlamak için Rusya ile anlaştı. Halen devam eden Astana süreci ne Avrupa'nın ne de ABD'nin müdahalesi olmadan başladı. Katliamları ve mülteci akınını durdurmanın tek yolu Suriye'ye çözüm bulmaktır. Bu amaçla Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye ihtiyacı var. Avrupa Birliği Batı Balkanlar'da güvenilirliğini kaybediyor. Slovenya veya Hırvatistan zaten Avrupa Birliği'ne katılmış olsa da bazı Avrupa Birliği üye ülkeleri önceki vaatlere rağmen daha ileri gitmekte tereddüt ediyor. Genişleme sürecinin durmasıyla Avrupa Birliği, Batı Balkan ülkelerinin çoğundan nüfusunu kaybediyor. Türkiye, tarihi nedeniyle çoğu Batı Balkan ülkesi tarafından dürüst bir komisyoncu olarak görülüyor. Türkiye, bölgeyi bir tarafı sımsıkı desteklemeden tanıyor. Bosna Hersek'te ve Sırbistan'la Kosova arasında tansiyon yükselirken, Avrupa Birliği'nin bunları azaltmak için ve çözüm bulmak için Türkiye'nin uzmanlığına ihtiyacı olabilir. Avrupa Birliği askeri yeteneklerden yoksundur. Aynı zamanda askeri stratejiden de yoksundur. İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldığından beri Fransa bloktaki tek askeri güç. Türkiye, Karadeniz bölgesinde gerekli ve vazgeçilmez bir ortak. Avrupa Birliği ile Türkiye arasında daha fazla stratejik işbirliği, Rusya'nın daha fazla yayılmacılığını durdurmanın tek yoludur. Yeni Şafak'tan Saffet Özdemir'in haberine göre Avrupa Birliği ve Türkiye, insanları ülkelerinden kaçmaya itecek olası yeni çatışmalara karşı gözünü dört açmalıdır. Afganistan, Türkiye'nin zaten güven verici bir rol oynadığı yerdir. İkinci olası çatışma bölgesi, Türkiye'nin komşu bir ülkesi olan Irak'tır. Bu duruma ek olarak Batı Balkanlar ve Karadeniz bölgesi de var. Bu olası çatışmaların her biri için Türkiye ve Avrupa Birliği'nin işbirliği yapmaktan başka bir yolu yoktur.
Bu nedenle Avrupa Birliği ve Türkiye'nin geçmişteki hassasiyetleri onlardan ders alarak da olsa bir kenara bırakmasının ve acilen en üst düzeyde stratejik işbirliği arayışına girmesinin zamanı gelmiştir.